Evet arkadaşlar, T G B A T V'miz var bir tane. Langur lungur varyatörden paldır küldür sesler geliyordu. Bunların ön varyatör kısmı bu şekilde. Şöyle fanımız içeriye geliyor. Bu şekilde. Krankın başına fanımız geçiyor. Bu da ön e, varyatörümüz arkadaşlar. Varyatör normalde skuterlarda biliyorsunuz içeriye gelir. Bunda tam dışarıya geliyor bu şekilde. Aynı zamanda bakın varyatörün içerisi artık paramparça olmuş. Yani hasar değil, şey bu arkadaşlar. Artık içerideki gres mi, içeriye çamur mu girmiş? İçeride artık daha evvelinde sürülen gresten kaynaklı herhalde. Böyle durumları var. Arka varyatörümüz bu şekilde. Üzerinde debriyaj balatası yok. Debriyajı otomatik yay göreviyle görüyor arkadaşlar. Şimdi